on beşinci sorumuzda fen bilimleri öğretmeni çözünme hızını etki eden faktörlerle ilgili laboratuvarda bir deney yapmış. Öğretmen deneyini daha eğlenceli hale getirmek için çarkın üzerine deneyde kullanacağı malzemeleri yazmış. Şimdi ilk önce ibrenin e, durduğu noktada çözeltiler belirlenecek ya da karışımlar belirlenecek. E, K'nin elli santigrat derecede su, L'nin seksende, M'nin ise otuz santigrat derecede su olduğunu göstermiş. Sonrasında diğer e, hazırladığı panoda, çarkta ise birincide on gram toz şeker, ikincide on gram pudra şekeri, üçüncüde e, on gram küp şeker var. Şimdi öğrenciler bu çarkları çevirdiğinde çözünme süreleri en uzun olan Mustafa'nın. Mustafa'nın süresi daha fazla, Hasan'ınkisi en az. O zaman en hızlı şekilde çözünecek olan Hasan'ınki, en yavaş çözünecek olan ise Mustafa'nınki olacak. O zaman ne olacak? Sıcaklığı en düşük, e, sıcaklığı en düşük olan ve temas yüzeyi en fazla olan, yani küp şeker buradakilerden küp şeker olacak. Yani üç numara olacak Mustafa'nınkinde. Ve otuz santigrat derece sıcaklığı alırsak Mustafa'nınki en yavaş çözünür. Ee, Hasan'ınkisi en hızlı çözünecek. Baktığımızda en sıcak olan ve en küçük temas yüzeyi, tanecik boyutunun en küçük ama temas yüzeyinin en fazla olan e, pardon pudra şekerini alırsak, yani L ve ikiyi alırsak e, Adem de ara değerde olacak. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktı.